Evde İlkokul kanalından merhaba. Bugün sizlerle birlikte çarpma işlemi konularına devam ediyoruz. Birinci konumuz 10 ve 100 ile çarpma. İkinci konumuz azalan artan çarpanlar. İlk önce konularımızı öğreneceğiz. Daha sonra konularımızla alakalı bol bol örnekler göreceğiz. En sonunda konumuzla alakalı sorular çözeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk önce 10 ve 100 ile çarpma konusuna bakalım. Bir doğal sayıyı 10 ile çarparken sayının sağına bir tane 0 ekleriz. 10'da bir tane 0 olduğu için çarptığımız sayının hemen sağına bir tane 0 ekliyoruz. Hemen örneğimize bakalım. 8 ile 10'u çarpıyorsak 8'i yazıyoruz. Yanına hemen sağına bir tane 0 ekliyoruz. 8 çarpı 10 80'dir. 37 ile 10'u çarpıyorsak 37'yi yazıyoruz. Bir tane 0 hemen sağına ekliyoruz. Cevabımız 370'tir. 37 çarpı 10 370'tir. Devam edelim. Bir doğal sayıyı 100 ile çarparken sayının sağına 2 tane 0 ekleriz. 100'de 2 tane 0 var. O yüzden 2 0 ekliyoruz. Şimdi örneğimize bakalım. 6 ile 100'ü çarpıyorsak 6'yı yazıyoruz. Sağına 2 tane 0 ekliyoruz. Cevabımız 600. 9 ile 100'ü çarpıyorsak 9'u yazıyoruz. 100'de 2 tane 0 olduğu için 9'un sağına hemen 2 tane 0 ekliyoruz. Cevabımız 900'dür. Şimdi hemen örneklerimize bakalım. 10 çarpı 3. Eğer bir sayıyı 10 ile çarpıyorsak 3'ü yazıyoruz. Sağına 0 ekliyoruz. 30. 10 çarpı 20. Bakın bir sayıyı 10 ile çarpıyorsak, bakın buradaki sayı 20. 20'yi yazıyorum. 10'daki bir sıfırı hemen yanına ekliyorum. Yani 200 eder. Devam ediyorum. 10 çarpı 35. 35'i yazıyorum. 10'daki bir sıfırı hemen 35'in yanına ekliyorum. 350. 10 çarpı 62. 62'yi yazıyorum. 10'daki bir sıfırı hemen yanına yazıyorum. 620. Bir sayıyı 10 ile çarpıyorsak hemen sayının yanına bir sıfır ekliyoruz. Devam edelim. Şimdi 100 ile çarpmaya bakalım. 100 çarpı 4. 4'ü yazıyorum. Yanına 2 sıfır ekliyorum. 400. 100 çarpı 7. 7'yi yazıyorum. 7'nin yanına 2 tane 0 ekliyorum. 8 çarpı 100. Bakın 8'i yazıyorum. Yanına 2 sıfır ekliyorum. 800. 100 çarpı 2. 2'yi yazıyorum. Yanına 2 sıfır ekliyorum. 200. Şimdi devam edelim. Örneklerimize bakalım. Bugünkü size anlatacağım videonun içerisinde bu konularla alakalı karşınıza çıkabilecek soruları da ekledim. Şimdi hemen sorularımıza bakalım. 3 çarpı 4. 3 tane parmağımı açıyorum. 3 tane 4. 4, 8, 12. Demek ki burası 12'ymiş.
12 çarpı 10. Hemen 12'yi yazıyorum. Yanına da 10'un bir sıfırını ekliyorum. Cevabımız 120'dir. Devam edelim. Hemen alttaki işlemimize bakalım. 3 kere 3. 3 tane 3. Elimi 3 tane açıyorum. 3, 6, 9. Demek ki burası 9'muş. Şuradaki eşittir'i unutmuşuz. Şurası eşittir olacak. Devam edelim. 9 çarpı 100. 9'u yazıyorum. Yanına 100'deki 2 sıfırı ekliyorum. 900 eder. Hemen bir aşağıya bakalım. 7 kere 8. 7 tane 8. Elimi 7 tane açıyorum. Bakın 8'er 8'er sayıyorum. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56. 7 kere 8 56'ymış. 56 çarpı 10. 56'yı yazıyorum. Yanına 10'un bir sıfırını ekliyorum. 560. Hemen son işlemimize bakalım. 9 çarpı 6. 9 tane 6. Elimi 9 tane açıyorum ve 6'şer 6'şer sayıyorum. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48, 54. Demek ki burası 54'müş. 54 çarpı 10, hemen 54'ü yazıyorum. Yanına da 10'daki bir sıfırı ekliyorum. Cevabımız 540. Şimdi de şeker sorularımıza bakalım. 71 sayısının 10 katının 195 fazlası kaç eder? 71 sayısının 10 katı diyor. 71'i yazıyorum. Katı ise hemen önüne yerleştiriyorum bakın. 71'in 10 katı. Peki 71'in 10 katı kaç edermiş? Biz bunu biliyoruz zaten. 71'i yazıyoruz. Yanına da 10'un bir sıfırını ekliyoruz. 710. Şimdi de 195 fazlasını bulalım. 710'u yazıyorum. 195 fazlasını bulmak için 195 ile topluyorum. 0, 5 daha 5. 1, 9 daha 10'un sıfırı, elde var 1. 7, 1 daha 8, 1 de elde 9. Cevabımız 905'tir. Şimdi de ikinci şeker sorumuza bakalım. 34 deste kalemin 158 eksiği kaç kalem eder? 34 desteği ilk önce bulmamız gerekiyor. Deste kaç demekti? Deste 10 demekti. 34 ile ilk önce 10'u çarpıyoruz. 34 destenin kaç tane kalem olduğunu bulabilmek için 34 yazıyorum. Yanına da bir sıfırı ekliyorum, 340. 158 eksiğini bulabilmek için 340'tan 158'i çıkarıyorum. Çıkaralım. 0'dan 8 çıkmaz. Bir onluk aldık. Burası 3 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 8 çıkarsa 2 kalır. 3'ten 5 çıkmaz. Buradan bir yüzlük aldık. Burası 13 oldu. Burası 2 kaldı. 13'ten 5 çıkarsa 12, 11, 10, 9, 8. Hemen 8'i yazıyorum. 2'den 1 çıkarsa 1 kalır. Cevabımız 182'dir. 182 kalem eder.
Şimdi de çarpanı azaltma ve arttırma konusuna geçelim. Bu konuya azalan ve artan çarpanlar da denilebilir. Hemen başlıyorum. Çarpanlardan biri bir arttırıldığında çarpımın değeri diğer çarpan kadar artar. Şimdi hemen örneklerime bakıyorum. 3 kere 9 kaç ediyordu? 3 tane 9, 9, 18, 27. Yani 3 kere 9, 27 ediyormuş. Şimdi hemen çarpımımı buraya yazıyorum. Şimdi çarpanlardan birini yani 3'ü bir tane arttırıyorum. 4 yapıyorum. Şimdi de 4 kere 9'un kaç olduğunu bulalım. 4 kere 9, 9, 18, 27, 36. Buraya da 36 yazıyorum. Bakın çarpım 27 idi, 36 oldu. Yani çarpım arttı. Acaba kaç tane arttı? Hemen bulalım. 36'dan 27'yi çıkaralım. Kaç arttığını bulalım. 6'dan 7 çıkmaz. Buraya 16 yapıyor. Burada 2 kalıyor. 16'dan 7 çıkınca 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 9 kalır. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. Demek ki 9 artmış. 27 idi 36 oldu, 9 arttı. Yani 9 nedir? Diğer çarpan kadar. Demek ki çarpanlardan birini 1 arttırdığımda çarpımın değeri diğer çarpan kadar, yani 9 kadar arttı. 9 arttı. Şimdi devam edelim. 3 kere 9 kaçtı? 3 kere 9, 9, 18, 27 idi. 27'yi buraya yazıyorum. Bu sefer diğer çarpanı arttırmak istiyorum. 3'ü yazdım. Diğer çarpan 9'du. 10 yapıyorum. 3 kere 10 kaç eder? 3'ü yazıyorum. Yanına 0 koyuyorum. Bakın şimdi 27 idi çarpım 30 oldu. Kaç arttı acaba? Hemen bakıyorum. 28, 29, 30. Yani 3 arttı. Evet, 3 artmış. Peki 3 neydi? Diğer çarpan. Diğer çarpan kadar çarpım artmış oldu. Konumuza devam ediyoruz. Çarpanlardan biri 1 azaltılırsa, bu sefer de çarpanlardan 1 azaltacağız. Çarpımın değeri diğer çarpan kadar azalır. 4 kere 7 kaçtı? Hemen hesap edelim. 4 parmağımı açıyorum. 7'şer 7'şer sayıyorum. 7, 14, 21, 28. 4 kere 7, 28'miş. Şimdi çarpanlardan biri olan 4'ü 1 azaltıyorum. Yani 3 yapıyorum. Peki 3 kere 7 kaçtı? 3 kere 7, 7, 14, 21. 21'di. Şimdi hemen bakıyorum. Bakın 28'di, 21 oldu. Eğer ben çarpanlardan birini 1 azaltıyorsam çarpım da azalmış oluyor. Peki kaç azaldı? Hemen ona bakalım. 28'den 21'i çıkaralım. Kaç azaldığını bulalım. 8'den 1 çıkarsa 7 kaldı. 2'den 2 çıkarsa 0 kaldı. 7 azalmış. Yani diğer çarpan kadar azalmış oldu. Şimdi hemen diğerine bakalım.
4 kere 7 kaçtı? 4 kere 7 28'di. Hemen yazıyorum. Bu sefer de çarpanlardan olan 7'yi bir azaltmak istiyorum. Yani 6 yapmak istiyorum. 4 kere 6. 4 kere 6 kaçtı? 4 parmağımı açıyorum. 6'şer 6'şer sayıyorum. 6, 12, 18, 24. Hemen buraya 24 ile yazıyorum. Bakın ne oldu? Çarpımın değeri azalmış oldu. Peki kaç azaldı? Hemen bakıyorum kaç azaldığına. 28'den 24'ü çıkarıyorum. 8'den 4 çıkarsa 4 kalır. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. Bakın 4 azalmış. 4 hangi sayı? 4 diğer çarpan. Yani hangi çarpanı azaltıyorsam çarpım diğer çarpan kadar azalmış oluyor. Azaltmadığım çarpan kadar azalmış oluyor. Şimdi konumuzla alakalı kaç arttı, kaç azaldı etkinliğini yapalım. 8 kere 4 kaçtı? 8 tane 4'ü bulacağız. Elimizi 8 açıyoruz. 4'er 4'er sayıyoruz. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32. 8 kere 4, 32. Hemen yazıyorum. 8 kere 4 de 32, 4 kere 8 de 32. Şimdi çarpanlardan biri olan 4'ü 1 azaltıyorum bakın. 1 azalttım, yani 3 yaptım. Peki 8 kere 3 kaç yapar? 8 kere 3'ü sayıyorum. 8 parmağımı açıyorum. 3'er 3'er sayıyorum. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24. 8 kere 3, 24 oldu. Bakın çarpanı azalttığım için çarpım da azalmış oldu. Peki kaç azaldı? Hemen bakıyorum. 32'den 24'ü çıkarıyorum. Kaç azaldığına bakıyorum. Bir onluk aldım. 12'den 4 çıkarsa 8 kalır. Burada 2 kaldı. 2'den 2 çıkarsa 0 kalır. Bakın hemen yan tarafa bakıyorum. Diğer çarpan kadar azalmış oldu. Yani 8 kadar azalmış oldu. Şimdi devam edelim. 6 kere 7 kaçtı? 6 kere 7. 6 tane 7'yi sayıyorum. 7, 14, 21, 28, 35, 42. 6 kere 7 42'ymiş. Şimdi çarpanlardan biri olan 7'yi bir tane arttırıyorum. Bakın eğer ben çarpanlardan birini arttırıyorsam çarpım da artacak. 6 kere 8 kaçtı? 6 kere 8 48'di. Bakın artmış oldu. Peki kaç arttı? Hemen bakıyorum. 48'den 42'yi çıkarıyorum. 8'den 2 çıkarsa 6, 4'ten 4 çıkarsa 0. Bakın ne kadar arttı? Diğer çarpan kadar artmış oldu. Devam edelim. Şimdi yan tarafa bakıyoruz. Birazcık daha sayıları yani çarpanı büyüttüm. Çarpan 25. 25 ile ilk önce 3'ü çarpalım. 3 kere 5 15'in 5'i elde var 1. 3 kere 2 6, 1 de elde 7. Çarpım 75. Şimdi çarpanlardan birini yani 25'i 1 arttırıyorum. Bakalım ne olacak? 3 kere 6 18'in 8'i elde var 1.
3 kere 2 6. Bir de elde 7. Bakın ne oldu? Çarpım da artmış oldu. Çünkü ben çarpanlardan birini arttırdığım için çarpım da artmış oldu. Peki kaç arttı? 78'den 75'i çıkarıyorum. Kaç arttı? 8'den 5 çıkarsa 7, 6, 5. 3 kaldı. 7'den 7 çıkarsa 0. Demek ki 3 artmış bakın. 3 artmış. Yani 3 nedir? Diğer çarpan kadar. Diğer çarpan kadar artmış oldu. Devam edelim. Şimdi aşağıya bakalım. 11 ile 6'yı çarpıyoruz. 1 kere 6 6, 1 kere 6 6. Yani 66. Şimdi ben çarpanlardan birini bu sefer 2 tane azalttım. Bakalım ne olacak? 1 kere 4 4, 1 kere 4 4. 44 oldu. Peki bakın azalttım, çarpım da azaldı. Peki çarpım kaç azaldı? Hemen bakalım. 66'dan 44'ü çıkaralım. 6'dan 4 çıkarsa 2 kalır. 6'dan 4 çıkarsa 2 kalır. Bakın 22 azaldı. 22 nedir peki? Bakın 2 tane 11 demektir. Bakın 11 ile 11'i toplarsam 22 eder. 2 tane 11 azalmış oldu. Çünkü ben çarpanı 2 tane azalttım. 5, 4 yaptım. 2 tane azalttığım için 2 tane 11 yani 22 azalmış oldu. Şimdi süper sorumuza bakalım. 8'in 8 katı ile 9 katının farkı kaçtır? 8'i yazıyorum. 8'in 8 katı. Katı da öne yazıyorum. 8 kere 8. 8 kere 8 kaç eder? 8 parmağımı açıyorum. 8'er 8'er sayıyorum. 8, 16, 24, 32, 40, 48, 56, 64. 8 kere 8, 64. Bir de 8'in 9 katına bakalım. 8'in 8 katı ile 8'in 9 katının farkı. 8'in 9 katına bakıyoruz. 8'in 9 katı kaç eder? Bakın 64'tü. 64'e 8 ekleyelim. 72. 8'in 9 katı da 72. Bakın ben çarpanlardan birini aslında bir tane arttırmış oldum. Çarpanlardan birini bir arttırıyorsam sonuç da diğer çarpan kadar artmış olmalı. 64 ile 8'i topladığımda 72 eder. Gerçekten de diğer çarpan kadar artmış oldu. Hiç bu işlemi yapmadan fark 8'dir diyebilirdik. Fark 8'dir. 72'den 64'ü çıkarırsak farkın 8 olduğunu bulmuş oluruz. 2'den 4 çıkmaz. Burada 6 kalır. 12'den 4 çıkarsa 8 kalır. 6'dan 6 çıkarsa 0 kalır. Fark 8'dir. Devam edelim. 4'ün 6 katı ile 7 katının farkı kaçtır? Bakın 4'ün 6 katı ile 4'ün 7 katının farkı kaçtır? Ben hiç bu işlemleri yapmadan bakın 6 idi, çarpanlardan biri 7 oldu. Yani arttı. O zaman çarpım da artacak. Peki çarpım kaç artacak? 4 artacak. Gerçekten öyle mi? Hemen bakalım. 6 kere 4, 6 kere 4, 4'er 4'er sayalım. 4, 8, 12, 16, 20, 24. 6 kere 4, 24. Şimdi 7 kere 4, hemen üzerine 4 ekliyorum. 28. 7 kere 4, 28. Bakın 24'tü, 28 oldu. Yani 4 arttı. Diğer çarpan kadar artmış oldu. Hiç bu işlemleri yapmadan direkt bakın 6 idi 7 oldu. 4'tür. Fark 4'tür diyebilirdik. Şimdi de yeni nesil bir sorumuz var. Hemen ona bakalım. Mehmet çarpma işleminde çarpanlar değişirse sonucun nasıl değişeceğini merak ediyor. Çarpımın nasıl değiştiğini noktalı yere yazıyor. Şimdi hemen bakıyorum. 31 ile 7'yi çarpmış. 1 kere 7 7. 3 kere 7, 3 kere 7, 7, 14, 21. Hemen buraya yazıyorum. 217. Hemen buraya bakıyorum şimdi. 31'de çarpanlardan birini 1 arttırdı. 32 oldu. 2 kere 7 14'ün 4'ü elde var 1. 3 kere 7 21'di. 1 de elde 22. Bakın 217 idi, 224 oldu. Yani arttı. Çarpanı arttırdığım için çarpım da artmış oldu. Peki kaç arttı? 7 arttı. Demek ki buraya 7 arttı diyeceğiz. Şimdi buraya bakıyorum. Bu sefer hiç işlem yapmadan bulacağım bakın. 31, 31 aynı duruyor. Burası 7'ymiş, 8 olmuş. Yani çarpan 1 arttırılmış. Çarpan 1 arttırıldıysa sonuç da diğer çarpan kadar yani 31 kadar artmış olacak. Buraya 31 arttı diyelim. Şimdi devam ediyorum. 31'miş, 30 olmuş. Bakın çarpan bu sefer azalmış. Demek ki sonuç da azalacak. Ben azaldığı direkt yazıyorum. Peki kaç azaldı? Sonuç diğer çarpan kadar yani 7 kadar azalır. Buraya da 7 azaldı diyorum. Şimdi şıklara bakıyorum. Kare 7 artacak. Çarpım 7 arttı. Çarpım 7 arttı. Bunu eliyorum bakın. C şıkkını eliyorum. Çünkü çarpım 7 artacak karede. Hemen üçgene bakıyorum. 31 arttı. Çarpım 8 arttı. Çarpım 31 arttı. Bakın B şıkkı bizim doğru şıkkımız. Çünkü karede 7 arttı. Üçgende 31 arttı. Hemen bakıyorum çemberde kaç azalmış? Çember 7 azalmalıydı. Burada da 7 azalmış. Demek ki cevabımız B şıkkı. Cevabımızı bulmuş olduk. Bu sorumuzla birlikte bugünkü konumuzu bitirmiş olduk. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.